Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün üç Temmuz iki bin yirmi üç Pazartesi. Bayram bitti, yeni hafta başladı. Yoğun bir mesai bekliyor hükümeti ve meclisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün külliyede kabineyi topladı. Gündemde herkesin merak ettiği memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam vardı. Başka başlıklar da masadaydı elbette. Toplantı az önce bitti ki Erdoğan da kabine sonrası açıklama yapıyor. Şu sıralarda Ankara'ya dönelim hemen ve Sultan'a soralım, Sultan Akdoğan'a. E, o bize anlatsın. Sultan kolay gelsin. Hangi kararlar alındı? Cumhurbaşkanı'nın hangi başlıkları verdi? Anlat bize lütfen.
Cem Öğretir milyonların gözünü çevirdi. O toplantı kısa süre önce sona erdi. Senin de söylediğin gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan şu dakikalarda bir açıklama yapıyor. Toplantının öncelikli gündem başlığının deprem bölgesine yapılacak konutlar olduğunu açıkladı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve şu ana kadar yapılan konutlar konusunda son rakamları açıkladı ve bir de müjdenin sinyalini verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ekim ayı itibariyle bölgeye yapılan deprem konutlarının teslim edileceğini, depremzedelerin yeni bayramı kendi yeni konutlarında karşılayacaklarının müjdesini de bir noktada biraz önce açıkladı. Tabii milyonların gözü bu toplantıda dedik çünkü memur ve emeklilere yapılacak zam konusundaki oran merakla bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kurban Bayramı sonrasını işaret etmişti ve Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu konuyla ilgili yarın mesaiye başlayacak. Toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu düzenlemeye son şeklini verdiği de gelen bilgiler arasında. Ve dünyanın gözünü çevirdiği NATO zirvesi on bir on iki Temmuz'da Litvanya'da gerçekleşecek. Türkiye İsveç'in NATO üyeliğine vize verecek mi? Dünya bu sorunun cevabını merakla bekliyor. Taraflar Kurban Bayramı öncesi Ankara'da bir araya gelmişti. Türkiye'nin kırmızı çizgileri taraflara iletilmişti. Neydi o kırmızı çizgisi? Özellikle İsveç'in ülkede terör protestolarına izin vermemesi gerektiğiydi. Tam da bu bilgi aktarılmışken Kurban Bayramı'nda gördük biz bu bilginin aslında bir yansımasını. İsveç'te Kur'an-ı Kerim'e yönelik alçak bir saldırı gerçekleşti. Ankara ilk tepkisini dile getirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın biraz sonra açıklamasında bu konuyla ilgili tepkisini de bir kez daha dile getirmesini bekliyoruz. Peki Türkiye İsveç'in tam da bu olaylar yaşanırken NATO'ya üyeliğine bir vize verecek mi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın toplantıda kurmaylarıyla bu konuyu kapsamlı olarak masaya yatırdığı da gelen bilgiler arasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tavrının netleştiğini de aslında bir noktada söyleyebiliriz. Cumhurbaşkanı Erdoğan kısa süre sonra açıklamasında bu konuya da yer vermesini bekliyoruz ve tüm dünyanın gözünü çevirdiği Fransa'da yaşanan üç Avrupa ülkesine sıçrayan o olaylı protestolar Ankara'nın da yakın takibinde. Son gelen bilgiler an be an toplantıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantı bitti, şu dakikalarda sıcak açıklamalar yapıyor dedik. Öne çıkan gündem başlıkları bu yöndeydi. Detaylarını ise ilerleyen dakikalarda öğreneceğiz Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan diyelim. Ankara'nın bu sıcak gündem başlıklarıyla sözü tekrar İstanbul'a Cem Öğretir sana bırakalım.
Sultan teşekkürler.